Attı gibi biraz. Solda araba var da.
Araba var solda.
Alayım mı?
Burada da var.
Alalım istersen.
Ha, burada spor var.
Ha, var mıymış?
Çok kastı abi.
Aynen.
A K var.
Bak biri geliyor.
Araba var şurada.
İkinci seviye yelek var.
Tepede. Bana uzun şarjör bulursanız haber edin.
Arabaya gidiyor, arabaya gidiyor.
iki yüz var. Arap, aynen arabada da.
Nerede lan?
Sıkmıyor, sıkmıyor.
Hangi arabaya?
Sık.
Burası
Sık sık sık. Buraya gelmiş. Ah be abi, durduğunda sıksaydın ya.
Göremeyiz ki. dört x'te görünmüyor lan.
Nerede? Önümde mi benim?
Geçti geçti.
Buggy geçti, araba nerede?
Buggy de zıpladı. Şurada buggy.
Buggy orada, araba yok.
Araba yok.
One hour later.
Oo.
Sıktı mı?
Biri atıyor sana.
Attı.
Sen neredesin?
Solda.
O zaman eve mi geçmişler?
O. Bu, bu taraftan attı.
Marked a location.
Tamam tamam.
Evet, tepede.
Tepe evlerin oradan. Mavi evin oradan tepeden.
Aynen tepede. Öbürleri de sağa geçti o zaman. Buggy'ler ya da başka bir ekip onlar. Mavinin içinde herhalde.
Aa, gördüm.
İçeceği olan var mı?
Tepede biri.
Aa.
Ee,
Abi.
Kötü oldu. Ben
İki kişi baksın orada, bir kişi gelsin bana da.
geliyorlar gibi.
ben gidiyorum.
Aynen.
Geliyorlar mı?
Koşuyor.
Geç.
Geliyor. Buggy, buggy'ydi.
Geç.
Hadi abi.
Buggy'ydi o.
Onur gel gel, onlar geçirmez onlar, gel abi.
Bilmez ya.
Arabayla geliyorlar.
Vallahi mı?
O body'yi yeni almaya aynen hemen hep gidin
Aynen.
Hmm.
abi.
Aynen.
Hemen basın geri.
Yukarıda mısın?
Ben, ben
Bak sis attım.
Sisledi. Sisledi.
Arabaya binecek orada.
Kapıyı kapatacaktım. Aynen. Aldı, bırakma. Bırakmadım artık.
Valla arabaya binin hemen gelin abi.
Ben aşağıdayım. Arabayı çeke durayım.
Gel hadi takıl bana, bin arabama. Çıkalım yollara.
Geri
Çıkıyor Tepe çıkıyor.
Bir dakika, bir dakika. Eyvallah Onur ya.
Arabaya bindi. Tamam, geri gittiler abi.
Geri döner onlar ya.
Onlar başka yerden deneyecek ya. Aynen.
Aynen sağa geçiyorlar.
Çok iyi vurdu ama bana.
Sağa geçtiler. Tepeden gelip şurada durdular.
Nova'ya gitti.
Nerede durdular dedi? Hemen önümüz mü?
Şurada.
Ha.
İki tane ev var ya orada.
Ha.
Gidelim mi abi arkadan? Nova tarafına. Nova alan mı? Değil. Ne yapıyoruz? Burada duruyor muyuz?
Yani şu an duruyor. Araba yok zaten. Buggy var.
Arkada bize spor var.
Spor var.
Burada bu şey vardı Seda.
Marked a vehicle.
Bak hareketlendiler buggy'yle. Geri kaçıyorlar.
Geri arabayla gittiler.
Gidiyorlar.
Buggy, buggy de geçti oraya.
Tabii mi geçti?
Eve doğru gidiyorlar.
Evet.
Eve durdular.
Evde durdu.
Duruyorlar.
Seven hours later.
Two thousand years later.
Veya gelebilirler buradan.
Aynen.
Gidiyor.
Köprü gelir muhtemelen ya.
Buggy gelebilir.
Ulan.
Emre abi gelecekseniz gelin ya.
Bunlar, nerede kaldı bunlar ya?
Ben gerçekten çok sıkıldım ya.
Onlar da hala buradalar ha.
Marked a location.
Ah, arkadan buggy şuradan.
Nereden lan? Oradan mı buradan mı?
Bu işaretten bak Buğra abinin oradalar.
Geldi geldi.
Ha. Ya evet.
Eve girdiler.
<laughs>
Nereye?
Hadi.
Şu ev, şu ev.
Düşman görüldü.
Canı çok az.
Kapının önünde duruyor.
Oha. Ha.
Araba geliyor arkadan.
Arka.
Hemen o onlara yardım arkadaşları.
Hmm.
Evin arkasında durdu.
Durdu mu? Ha.
Aynen durmuş.
Ah ge- geliyor. Süper.
Bir tepede de.
Bir tane daha araba geliyor arkadan.
O fişek atıldı. Ha, çok uzaktan şuradan.
Ay.
İyi maşallah.
Var var alanda ha.
Evet, tamam.
Kırmızı
Araba, araba sesi yaklaştı.
Geldi sedan.
Onlara basacak.
Sedan bastı.
Dur dur. Ses yapma dur.
Bunlar bassın bari ya.
Aynen bastılar orayı.
Benim adam öldü.
Aa, şuradan bir ses geliyor.
Aynen. Sedan nerede durdu ya sedan?
Şeyde, orada çukur var bir tane de.
Ha tamam, ağacın orada.
Koşarak geçiyor bak o.
Biz, benim duvara atıyor birisi.
Ananı.
Sen neredesin ki?
Abi sis atar mısınız?
Yok bende.
Sakin sakin açacağım abi.
Onur.
Biraz bekle Cino. Tamam mısın?
Hı hı.
Sedan hareket etti.
Abi küçük şeyi açsana bir.
Ne geliyor? İçeri giriyor.
Geliyor.
Geliyor.
Tamam o gitti.
Sakin sakin abi oynama.
Ay, üstümüzde üstümüzde indiler.
Oynama abi. Oynama.
Arkadan biri geliyor. Hadi be.
Geldi biri. Biri eve çıkıyor lan.
Tamam tamam.
Eve çıkıyor. Burada burada.
Oha.
Otomobil trafikte zıplayarak yol alıyor.
Araba uçtu.
Aldım burayı.
Yani beş elli altı alayım da.
Aldın mı?
Ev, evde adam evde.
Aldım burayı.
Aynen kulübenin arkasında.
Cino ilk başta az önce oynadın ya orada, o yüzden tutamadım ben seni.
Oğlum.
Hah evde bak, eve çıktı.
Hı, evde.
Ben de alayım bir şeyler ya, hiç almadım. Oh.
Boş olmayabilir burası çok.
Aynen burası boş olmayabilir ya.
Evet, bir sonraki dolu olabilir burası. Ses yok burada.
Araba çıkmış buraya.
Evet evet.
Fişek atılmış hatta burada.
Araba bir tane daha şey var, araba var.
Çimlerde de olabilir bunlar.
Araba. Önümdeki evde, önümdeki evde, önümde. Önümde adam.
Senin yanına geldi.
Onun? Hı hı, gördüm.
Tamam, baygın baygın.
Aynen süper.
Tamam.
Bombaladım orayı.
Öldü
Aldım,
Ha süper.
öldü.
aldım abi, aldım.
Ama bayıldı.
Bir, bir bomba attım oraya ama. Bir bomba attım. Dikkat.
Bir şey var.
Buğra.
Bir tane.
altı x buldum burada.
Tek, tek buldum abi.
altı isteyen varsa altı var.
Seviye baş. Bütün seviye başlasın. Kim atıyor bana bomba?
Abi birileri var burada.
Bastım.
Bir sesler geliyor hala.
elli iki yüz var.
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor. Önümüzdeki evde.
Ben, abi ben öldürdüm direkt.
Büyük ihtimalle. Girelim mi?
Boş olmasınlar.
Bir atayım hadi şuraya.
Bomba mı? Ben de atıyorum.
Evet, bomba
Yok yok, ben, ben aldım onu ya.
Ay biri daha var. Bir ses daha var.
Ben de at. Bir ses geldi.
Çıkalım abi.
Çıkıyorum.
Çık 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 çık.
Bak buralarda bir yerde.
Avuk var burada.
Alıyor mu alıyor mu?
Nerede la bu?
Alayım.
Avuk yok. Ben altı almıyorum.
Bir evden ses geldi ya.
Nerede var o? Bak.
Burada burada.
Merdivende.
Oo, nasıl almazsınız ya?
M yedi yüz var.
Evet, sekiz alamam ya.
Kar sekiz var.
altı var, atabilirim ha. Niye yok?
Marked a location.
Bu kırmızı adam niye gitmiyor? Düşmüyor da.
Bakta kaldı herhalde.
Sisleri aldım.
Yok, ses çıkarma galiba.
E, İki kişi var ya. Şöyle bir nerede oldukları belli olsun ya. Gezeyim ben. Motor muydu adam mıydı göremedim ya.
Burada bir yerde abi bunlar.
Motormuş.
Çıkıyor buraya.
Evet, şu an kaçıyor.
Gördüm. Geliyorum. Arabayla. Pembeye gelirler.
Oradan mı geliyorlar?
Aynen pembeye kırdım. Pembe de.
Pembe dediğin şu değil mi? Çatısı gözüken.
Ha, aynen aynen. Bir alt katta.
Nasıl yemezsin ki onu?
Çatıya çıkacak biri. Arkaya geçti.
Ha, aynen. Of.
Öbürü de çatıya çıkıyor.
Burada çıkıyor gibi. Karşım. Neredesin?
Daha çıkamadım.
Yok, çıkamadı herhalde.
Şimdi çıktı.
Bakar mısın? Yedirdim bir tane. O da bana verdi gazı.
Molotof kim attı oraya? Tamam.
Vay, iyi attım.
<laughs>
Öbürü evin içinde geziyor.
Aha.
Aynen, bir evin içinde. Ben arabayla takıldım oralarda, vurmadılar ya.
O da bana bomba attı. Evin içinde ikinci katta bomba attı bana.
Bakar mısın kardeşim oradan artık? Allah. Tamam tamam, sakin. Ben şuradan bir açı.
Ananı sikeyim ya. Çok gösterdim ya.
Çatı mı?
Oo, dört var orada.
Oo süper, aynı anda.
E, çatı, çatı gitti.
Çatı gitti aynen.
İkinci katta böyle.
İkinci katta diyorum. Ben size doğru geliyorum. Onur sis var mı?
Aynen attım.
Yedi. İkinci katta yedi.
Arka, arkadan atlama şansım var mı? Burayı görmüyorum.
O oraya geçerken alır mıyız? Aa, o.
Hah,
Bitti tamam.
duvardan vurdum adamı.
Attım. Hile, hile.
Aynen inşallah.
<laughs>
Yok yok.
Bu, bu oyunu kaydetmiş miydin Onur?
Hiçbir şey yok.
Aynen kaydetti.
Kaydettin mi?
Hı hı.
Ha?
Aha bak bu oyunu lütfen ya.
Ha, bak. De.
Bu oyunu video yapılabilir bence.
Oh.
Ben de çatı şeyi.
Okey.